Dumbirik Man'den hepinize arkadaşlar, arkadaşlar ben Mert. Bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben Subway Surf'e şimdi yeni başladım hemen. O yüzden böyle gösteriyor. Aslında biliyordum arkadaşlar tabii ki de. Biraz değişmiş geldi arkadaşlar bir anda şu an bana. Arkadaşlar kanala abone ve like olmayı atmayı unutmayın ya. Çok sevinirim ya. Zaten bu aralar iyi videolar atmaya çalışıyorum. Kanala geri döndüm. Güzel videolar geliyor inşallah. <sighs> Al şu altınları, altınları al. Bir de videoda rekora gidiyormuşum arkadaşlar. Burada çıldırırım be. Bir kere kaç para toplamıştım bilseydiniz var ya. doksan dokuz ay kaç üç yüz bin skor yapmıştım arkadaşlar. üç yüz bin skor ne demek ya. Ama hemen hemen yaklaşık bir hmm, bayağı hemen bir saat değildi arkadaşlar. kırk beş dakika oynamıştım yani. Sonradan hızlandığı için şey sayı şeyleri. Şimdi biraz yavaş geçtiğine bakmayın böyle. Oha, bir an bin puan kazandık zaten hemen şu an. Ama ben üç yüz bin yaptım. Şu an binim sadece. Ben Subway Surf ustası gibi bir şeyim. Dermişim ya. Abi ya şu lafı demeyecektim ya. Atlamayacağım kardeşim, sana ne ha. Zaten ilk defa oynadım, en yüksek puanım o. Subway Surf çok severim. Ama bayağıdır oynamadığı için arkadaşlar. Şimdi bir de elim hiç çalışmadı, hemen başladım. Ee, biraz garip geldi. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra ne gelsin yorumlara belirtebilirsiniz. Ne geleceğini. Sevinirim. Ne gelsin yani. Şunu alalım. Yukarılara gidelim arabamla. Ve al şu paraları, paraları al. Paraları al, paraları, paraları, paraları. Paraları sömür kanka. Şimdi bu adam beni nasıl takip etti yukarıda lan? Oo, belki o da koşarak gelmiştir. Al şunu. Şunu da al. Şu az önce E harfi yüzünden öldüm zaten arkadaşlar. Q N S B Finance Bank diye olacak herhalde. Q N S yazıyor zaten. yüz doksan altı şu an iyi gidiyoruz. Yeni rekorumuzu geçeceğiz mi? bin dört yüz iki ile yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve geçtik herhalde. Geçtik, geçtik. Evet geçmişiz. Bakın arkadaşlar. Şurada şey çıktı ve uf, ucuz sıyrıldım arkadaşlar. Yere geldim şimdi. Ve müthiş ilerliyoruz arkadaşlar. Fena gidiyoruz. Fena gidiyoruz. Hiç kimse beni durduramıyor şu an. Bir sürü şey gelip geçti ama durmuyor, durmuyor, durmuyor. Durmuyor, durmuyor ve durmuyor. Dumbirik Man ailesi durmuyor. Abonelerle coşuyor be, coşuyor be. Müthiş kanal olduk be.
Müthişiz ya, müthişiz. Çok iyiyiz. Ve al şu altınları lap lap. Ah, ah yanıyordum. Abi her zaman müthişiz dediğim zaman demeyeceğim artık ya. Abi harbiden ya, nazar değdi ya. Nazar değdi yemin ediyorum ve altın çıktı bir sürü. Aa bin lira para, bir tane de. Aa güzel güzel güzel. Oyna dedim. Bu serinin devam gelmesini istiyorsanız çok büyük like isteyeceğim. Ee, elli like arkadaşlar. Şaka şaka. Bu serinin devamı gelmeyecek arkadaşlar. Yani pek çekemeyeceğim. Bu seri yani çok mantıklı bir seri olmaz. Bir Dream League serisi olur arkadaşlar. Ee, o kadar. Ah be, yazı yüzünden öldüm arkadaşlar. Yazı yüzünden öldüm gerçekten ya. Oyna de. Durduruyorum iki dakika arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam et dedim. Başlama süresi ya. bir iki üç başla. Arkadaşlar müthiş devam ediyoruz. Müthiş ya. Şuna bak ya. Böyle başlar başlamaz müthiş girdik ya. Subway Surf'ı unutmuşum be. Unutmuşum be. Arkadaşlar bir sürü video aklımda var. Bir sürü var. Şu an hepsini anlatmayayım yoksa heyecanınız kaçar yemin ediyorum ya. Ya anlatayım mı bilmiyorum. Arkadaşlar. Ya anlatmıyorum anlatmıyorum. Kışkırtma geliyor, kışkırtma geldi, kışkırtma geldi, kışkırtma. Kışkırtmayı yağdırdık çocuğa. Gördünüz arkadaşlar, müthiş kışkırtma çektik Ali'ye. Kuzenim yani. <laughs> Fena fena. Zaten başlıkta da biliyorsunuz öyle yazıyor. Kuzenim Ali'ye kışkırtma çektik. Ağladı. Ağladı gerçekten hemen hemen arkadaşlar. İzlediniz zaten umarım. Hemen hemen ağladı arkadaşlar. Siz gittikten sonra halama şikayet, siz de kapattıktan sonra bize halama şikayet etmiş zaten. <laughs> Yani Ali yani. Antik Ali. Onunla arkadaşlar bir video gelecek, bari onu söyleyeyim. Onunla şey yapacağız arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'ta kapışacağız. V S atacağız yani. Ee, onunla çok şey yapacağız biz bu kanalda arkadaşlar. Hemen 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 beraber ikimizin kanalı. Ah be, öldük. Ve kutudan ne çıktı? Ah. Para çıktı, para çıktı. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.